on iki Kasım iki bin yirmi iki Antalya Kumluca Beykonak'tayız. Yanımızda Zülküf Çağdaş.
Evet.
Burada dolma biber seralarında bu sene rekor gelişimi tabandan kullandılar. Neler gördük? Bu seneki gelişim nedir, tutum nedir?
Bu, bu sene
Biberden bahsedelim. Göstererek şöyle yanaşalım.
önceki yıllara göre daha iyi ağacın çiçeklenmesi, dallanması, meyvesi, kalitesi daha güzel.
Hı hı. Tutum konusunda
Ön, tutum konusu da güzel. Çiçekler de daha canlı.
şimdi şura tepe mesela en son geldiği noktalar. Burada tutumu da var, çiçeği de var.
Evet.
Tozumuz şöyle, polenimiz iyi. Şu şekilde. Ee, burası kaç dönüm biber şu anda?
bin üç yüz metrekare.
bin üç yüz metrekare. Burada e, bunun dikim tarihi ne zaman? Şöyle kalkalım, yavaşça gidelim.
on altı Eylül.
on altı Eylül. Ee, uygulamayı ne zaman yaptık? Rekor gelişimi tabandan.
Dikimden tarla hazırlık yaparken.
Tarlaya hazırlık yaparken toprak hazırlığında.
Dikimden üç gün evveli.
Ee, şimdi geçen sene de aynı biberi yaptınız.
Evet.
Bu sene de aynı biberi yaptınız.
Önceki yıllarda samra atıyordum.
Samra atıyordunuz. Bu sene samra atmadınız.
Evet. Önceki yıllara göre ağaç daha canlı, daha kelle.
Ee, renk olarak zaten e, en, olabilecek en iyi renginde.
Evet.
Yaprak rengi, genişliği. Şimdi şu yaprak genişlikleri şöyle söyleyeyim.
Boyu posu daha güzel.
Gayet güzel. <clears throat> Şöyle tutumunu gösterelim.
Meyveler daha iyi.
Tabii bunların hasat zamanlarında daha var.
Evet.
Bir kısmı bazı şeyler var. Bu şekilde. Şimdi çatallanmaya baktığımız zaman çatallanmamız güzel.
Evet, dallaması da iyi, meyveler de güzel.
Üst çatallanmamız güzel.
Tutumu da iyi, fazla çiçek atma düzeni yok.
Ee, meyve, çiçek, polenlerimiz şeyi de çok iyi. Yaprak rengi.
Önceki yıllarda tabanlarda devamlı çiçek çok olurdu.
Tabanda çiçek çiçek dökülmesi olurdu.
Atardın yani.
Bu sene çiçek dökülmesi yok.
Evet. Yok şu anda.
Şimdi kullandığınız ürün, şöyle duralım şurada. Kullanmış olduğunuz ürünün, şöyle geçelim az da. Şurada daha meyveyi net gösterelim. Tam olgunlaşmış.
Evet.
Ee, rekor gelişim. Yani tabandan verdiğiniz ürün toprakta bağlı elementlerin de çözülebilmesine fayda veriyor. Özellikle fosfor grubu.
Evet.
Artı azot alımını da toprakta e, dengeli bir kök saçak oluşumu olduğu için bitki alabiliyor.
Evet.
Tuzlaşma varsa ki bu toprağınız yıllardan beri işlenen bir toprak yapısı.
Tuzlaşma var burada. Buralarda oluyor. Hiç buraya toprak yenilenmedi.
Ee, toprak yenilenmediği için bu sayede toprağı da yenilemiş oluyoruz.
Eski toprak. Evet.
Öyle gösterelim şuradan da. Ee, şu an itibariyle baktığımızda e, siz de tavsiye üzerine aldınız değil mi bunu?
Evet evet.
Bir arkadaşınız tavsiye etti.
Bir arkadaşın tavsiye üzerine aldım. İlk denemem yani. Önceki yıllarda devamlı samra atıyordum ben.
O arkadaşınız iki, iki yıldır, üç yıldır kullanıyor herhalde. O size tavsiye etti.
Evet.
Siz de onun önerisi üzerine aldınız.
Ya bu sene o tavsiye etti.
Memnun muyuz rekor gelişimden?
Şu anda memnunuz.
Şu anki görüntüye göre.
Ağacın durumuna göre memnunuz.
Şöyle gösterelim alanda. Bin,
Önceki yıllara göre ağaç bu boylara gelmiyordu zaten.
bu dönemlerde gelmiyordu.
Evet, gelmiyordu, gelmiyordu.
Verim anlamında ne söyleyebilirsin şimdiden baktığın zaman?
Şu an baktığımız şeye göre daha güzel ağacın hem verimi hem çiçekleri hem meyve durumu
Şimdi geçen yılki bu dönemdeki meyve ile şu anki meyve sayısı aynı mıdır sizce?
farklı.
Ne kadar bir yüzde bir katı, iki katı ya da yarım?
İlk toplamada ben bundan önce üç çuval beş çuval toplardım.
Hı hı. Şu an
on on bir çuval çıktı buradan.
Yani bir toplamada beş tane çıkarken on bir çuval.
üç beş arası çıkardı.
Aynı çuval büyüklüğü değil mi?
Evet evet aynı çuval.
Yani şöyle gösterelim bir daha.
Evet.
Şimdi beşten on bire çıktığı zaman e, tam iki katını geçmiş oluyor.
Aşağı yukarı evet. Şimdi ikinci toplama yapacaksın.
Yani e, herhalde bu sefer daha fazla olur.
on beş yirmi çuval rahat çıkar. beş, beş yüz kilo falan.
beş yüz kilo falan diyorsunuz, şey yapar.
Evet.
Ee, var mı eklemek istediğiniz rekor gelişimle alakalı? Tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim herkese.
Yani sonuçta e, dolma biber üreticileri.
Samra'dan daha karlı. Fiyatlara bakarsan.
Şimdi samrayı da biz üç ya da dört yılda bir öneriyoruz. Mutlaka toprağın bir organik maddeye ihtiyacı var.
Ben her sene atıyordum önceki yıllar, her sene.
Ama toprakta da belli bir çözülmeyi ya da toprağın daha aktif hale gelmesi için rekor gelişimle de desteklendiğinde bu sonuçları çok rahat alıyorsunuz.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Görüşlerinizi paylaştınız. Ee, buradan bütün seracılara selamlarımızı gönderiyoruz. Herkese bol bereketli hasatlar diliyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Amin inşallah.